Evde Yemek kanalımdan herkese merhabalar. Hamurum şimdi dinlendi, mayalandı pizza hamurum. Şimdi şöyle göstereyim. Hemen hamurumdan aldım. Şöyle kolaylık olsun size, püf noktası. Yağlı kağıda böyle hamurunuzu koyun. Böyle açabilirsiniz. Elinizle bile kolayca açabiliyorsunuz. Pizzamı süsledim. Bakın. Şimdi kekikli sosumuzu dökeceğim. Ketçapla hazırladığım birazcık salça, birazcık ketçap ve kekikle hazırladığım sosumu şimdi dökeceğim. Şöyle gayet güzel.